Arkadaşlar merhabalar. Lider makine M üç modelimiz olan saatte on beş yirmi modundaki helezyonlu sistem makinamızın tanıtımını yapıyoruz. Makinamız şu anda direkt turbo moda aldık arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Turbo modda saatte yirmi karton sarım yapacak arkadaşlar şu şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi helezyonumuzu da takmış bulunmaktayız. Şöyle arkadaşlar, turbo modda çıkan ürünlerimizi şu şekilde sizlere gösterebiliriz. Şöyle daha net görmeniz için arkadaşlar şu şekilde. Biz bunları yaparken makinamız sarımına devam ediyor. Helezyonlu sistem olduğu için tütün kısmıyla pek ilgilenmenize gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistemimizde tütün aşağıya kendiliğinden düşüyor zaten.